Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar.
Tamam mıyız?
Biz uzun zamandır tamamız.
Biz bayağıdır tamam.
Pardon abi. <laughs> Özür dilerim. Bu arada Choi kardeşim.
Buyur kardeşim.
Aşırı samimi reaksiyona sen de katılmak ister misin?
Neye?
<laughs> Bilmiyorsun değil mi onu? Dur.
Duayen reaksiyon.
Anlamadım ki. Dur, zil çaldı.
Ha, Duayen reaksiyon oldu değil mi onun ismi?
Beklemeniz lazım, zil çaldı.
Sıkıntı yok kardeşim. Tamam.
Evet.
O ne amına koyayım diye.
YouTuber'lar toplanıp anime izledik.
O epik kanal.
Ama alakasız <laughs> YouTuber'lar bir tanesi.
Hı. <laughs> Hiçbirinin alakası yok amına koyayım.
<laughs> Hiçbirinin alakası yok.
Biri AA oyun inceler.
Biri indie oyun videosu çekiyor. Bir tanesi <laughs> AAA oyun şey yapıyor.
Ha. Ben AA arada anime atıyor.
Bir tanesi When They Cry.
Bir de koli açılışı yapıyor.
Koli açılışı When They Cry.
Gel lan.
Mükemmel ya. Okey, sen yapalım yani.
Yo, bence hiç sıkıntı değil. Sadece sorun şu.
Adama sordum <laughs> amına koyayım, sen ne cevap veriyorsun?
Kardeşim bulunmak istemeseydi gelmezdi. Bulunmak istiyorsun değil mi?
Ha. Değil mi?
Özellikle isteğim yok ama kaydedilirse de çok da umurumda olmaz.
İyi tamam o zaman. İşte
Let's go. Bu şey değil mi? Turning Point 3.
ha? Ha aynen ondan. Yine yerli oyuncu 919.
Az kalsın sosyal olmayı unutuyordu.
Neydi lan bunun hikayesi? Ha şeydi la, bu dostlarının falan katletmişti galiba, öyle bir şeydi.
俺は最近、例の計画に取り掛かった。
İşte bir tane büyülü silah mı ne varmış anlatıyor galiba.
真実 を 世に知ら しめるのだ。
Ha aynen ondan.
だが、書き ドキュ メンタリー風 か日記風、
Kitap yazmaya <laughs> başladı adam.
Oğlum satıyor kitap.
最 初から大じゃなくて、10 ページぐらい。
Onimeni bilmiyor mu Invincible'da?
ルイジェルドさんには昔話をたくさん。
助 かるよ。
Sen de çok ilgilisin bakıyorum.
でも今日はおろそかにしないようにな。
Ruijerd buna anlatır ya. Ruijerd manitası bunun. Bu da işi gücü bıraktır, hizmetçi oldu ya.
何か言いたいことがあったら、
Ana mesleği.
お給料をください。
Ne diyorsun?
Ne?
土とかも買った方がいい。この辺の土って結構 痩せてるから。
Toprak almak mı? Ha, verimsizdir.
それは
ダ メ じゃないさ。
Geçen gün çay yapmıştı oğlum.
よかった。
Toprak yapar.
Bardakla su yapıp içti.
Evet, bardakla su yapıp içti yani.
新
Öyle bir kral.
俺は嫁を大事にする男
品は幸せ様。
Büyük adam.
暇があれば私
だよ。
Yok.
レイラットの妹でございます。
Bak ya.
Ya ne oldu?
Of.
Perde mi yaptı yani?
<laughs> Niye? Random asmış bu arada. <laughs>
次は前の世界。
Evet ama
Birisinin evinden eşyalar çalınıyor bunun yüzünden.
その剣 好 きという のは必要なんです。
Doğru bu arada, bu oluyor. Bir şişe suyu çalındı yani bir adamın.
ええ。外国に飛ば されたら面倒で。
Umarım o plastiği yok etmişlerdir.
精霊の召喚魔法陣よ。だから術者についてくるの。時間が経つと消えちゃうんだけどね。その 魔法陣、ギルドで す ら
Leş gibi bir şeymiş.
Evet bu arada yani <laughs> bok gibi bir şeymiş.
知らない。さっ き言ってた人よ。
と言われて心が躍るジャパニーズ。
Abi şunu yapabilmeyi çok istiyorum ya. Her sabah koşu yapıyor adam, inanılmaz.
Değil mi?
それぞれ の研究のし
Ben sabah uyanamıyorum.
Ben <laughs>
ノルに勉強を教え
Ben <laughs> uyumaya başladığımda sabah oluyor.
Ay çok tatlı.
Vallahi.
Herkesin istediği mutluluk.
Ha, hamileyim diyecek.
Ne oluyor sanki?
怖がることはありません。
<laughs>
Yok artık. Baba oluyoruz.
昨日、その、多分、
Yüklüyüm.
Yüklüyüm mü?
Yüklüymüş.
Türkçe en sevdiğim dil.
Yüklüyüm.
ルディ、どうかな。
Elf göbeği görecek miyim? Hayır ya.
Hayır. Keşke görsek. Vay be, çocuk.
Aga be.
Bir ara erkekti be oğlum.
Allah razı.
Öyle mi? Oo oğlum geçen bölüm ağlamadı, şimdi ağlıyor lan.
Baksana ağlıyor.
İnanılmaz ya.
Değil mi kız kardeş sikinde?
Ya evet, <laughs> kız kardeşi umurunda değil demek ki. <laughs> Let's go. Ay bölme.
お兄様、奥様の体に差し障
Ha böl. Tamam.
Ha, seks yok.
Ben de öpüşmelerine laf ediyordum. <laughs> Yolunu arıyormuş orospu çocuğu.
Ona da laf etmesin.
Abi tam şey olacak değil mi? Dur bak anlatıyorum ne olacağını. Anlatıyorum ne.
Anlat hadi.
Dur dur.
Anlat.
Abi şimdi bu hamile olduğu ortaya çıktı ya. Rudeus çok mutlu. Abi baba oluyorum yok artık falan diyor. Şimdi olacak şeyi söyleyeyim abi.
Evet.
Rudeus'a bir mektup gelecek, tamam mı? Diyecek ki oğlum annenin yerini bulduk. Annen çok kötü durumda. Bak anneni kurtarmamız lazım diye mektup gelecek. Rudeus da baba olmasıyla o annesini kurtarması arasında ciddi şey bir seçim yapması gerekecek. Ama işte Sylphie'ye diyecek ben anamı kurtarmaya gidiyorum diyecek ve gidecek.
Ama gidiyorum. 2 yıl sonra dönerim. 2 yıl geçiyor.
Ya o öyle bir şeyler olacak yani. Sylphie de tek başına bekleyecek orada çocuğun doğmasını.
Çok haklısın.
Bana şey gibi geldi. Ayşe aşırı kıskanmaya başlayacak. Bu sefer onun depresyon arkını göreceğiz gibi geldi.
Ya onu da görmeyelim ya.
Ayşe neyi kıskanacak lan?
Çocuğu.
Ha, Ayşe bence köle olmaya alışık.
Ya ne diyor?
Aga be.
Üf, prodüksiyon, animasyon, seks.
俺とシルフィーが結婚して家族も。
Ha, mektup geldi <laughs> dedi.
Ya mektup geldi.
Abi.
Boktan CGI şey mi geldi? Aynen oraya geldi.
や大陸に行けば後悔する。変わらない。
Hadi be.
リニアとプルセナがあなたに迫っ、この二人のどちらかと関係を持ちなさい。
Ne? Ne?
あなたはさらに幸せになることで
Ne? <laughs> Ne
Ya ne
しょう。
diyorsun?
diyorsun?
Gerçek mutluluk.
Oğlum.
Çok gerçek.
俺は行かない。ルフィといるよ。
Yalan.
確実に言えるのは、ベガリット大陸まで早くても片道1年はかかるってことだ。人は パウ ロじゃなく ギースだ。
Abi bir yıl gitme süresi varken niye yardım istersin ki ya?
あいつ が パウロと極 端
Bir yıl
Bir yıl
で出したの かもしれ
bekliyorlar değil mi?
bekliyorlar değil mi? Bir yıl bekliyorlar orada.
Anlat.
仮に。
行くべきかな。
Git oğlum anam.
Oğlum çocuğu
だけ 言わせ
Ya
amına koyayım.
てい ただく。
onu düşün. Onu orada o düşünecek.
Ya yenisini bulur yine.
子は生まれます。不安をもって奥方様をお守りいたしましょう。
Oho.
世としては。
Hayır.
Sen koruma lan karımı.
あり がと う、サラ。
Sen koruma gerçekten. Aa, çıkıp gidiyor değil mi? Şimdi şu anda çıkıp gidiyor.
Gidiyor ve... <laughs> Ha yo uyuyormuş.
俺のリニア、この家。
Nereye gidiyorsun lan?
Sen nereye ya?
Sen ne yapıyorsun amına?
Babamı kurtarmaya gidiyorum.
Lan daha yolda yürüyor.
Ha.
He. Norn şey yapmış lan bunu.
俺、ノルンのように生き、
Yapma bunu Norn.
Doğru.
俺は。
O sofrayı istiyorsan gideceksin Rudy'ciğim.
O sofra masada olur bence ya.
Yok lan olmaz.
Abi yani öyle düşünmüyor işte.
Helal lan.
Of! Amına koyayım.
Oh sonunda Shonen Battle.
Ve
Şöyle düşün.
Ya ben tam...
Roxy'yi göreceğiz.
Tabii canım.
Roxy'yi
Roxy'yi göreceğiz.
Roxy.
Ama hani bu elemanın hani yaptığı şeyi karşılamıyor. Sen ananı kurtarmaya gitmek için karını çocuğunu bırakır mısın?
Bırakırdım.
En azından
Bırakır mıydın ya?
Bırakırdım.
güvendeler.
Oğlum şu anda bırakırsın sanki tehlike var dışarıda.
Evet. Yani onlara karşılaştırdığında anan baban daha çok tehlikede. Karınla tek bir sıkıntı olacak şey hani zorluk yaşadığında yanında olmayacaksın.
Onda da Ariel falan filan bir şekilde halleder yani arkadaşları.
Ya bu
Ariel kim amına koyayım? Ayşe değil mi o?
Şey ya, prenses var ya.
Ha, Ariel, Ariel doğru.
Ha Ariel.
ya psikolojik bir karar ama mecbursun biraz.
O Ariel miydi ama? Biraz anam baban yani oğlum.
Ben olsam direkt anamı derdim de yani hani umurumda olmazdı hani karım falan yok abi, anam anamdır, ana gibi yer olmaz.
Anamdır. Bak dün anneler günüydü öyle.
Düşünsene bakıyorsun çocuk büyümüş, 3 yaşını basmış anca geliyorsun.
Ya zaten öyle bir şey olacak zaten.
Bu kim lan diyorsun.
Öyle bir şey olacak büyük ihtimalle, evet.
Oğlum sen Novel'ı okudun lan. Senin her dediğin şey tehlikeli biliyorsun değil mi?
<laughs>
Allah'ım ya.
Ben novel'ı okumadım ama bölüme tek atmam çok şey oldu yani. Epik oldu. Gideceği belliydi de hani bütün oluş şeyi işte mektubun gelmesi, oğlum karımı yalnız bırakacağım şeye mi gideceğim bu muhabbetine düşmesi falan. Ben bu işi çözdüm ya.
Abi oğlum sen yazar olursun.
Aynen. <laughs> Ben Mushoku'yu yazayım ya. <laughs> Mushoku söylesin bana devretsin eleman.